Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. yirmi üç Şubat bir Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, Güneş Balık burcunda ilerlerken sizin için de destekleyici bir pozisyonda. Yaşam enerjiniz, motivasyonlarınız bu hafta yüksek görünüyor. Güneş Neptün kavuşumu da özellikle hafta sonuna doğru yaratıcılığınızı biraz daha yükseltecek ve manevi konuların, din, felsefe, inançlar, ruhsal kavramların etkisini üzerinizde daha fazla hissedebilirsiniz. Veya bu alanlarda bazı ciddi uygulamalar da yapmak isteyebilirsiniz. Çünkü Güneş-Satürn arasında oluşacak kare açı hafta başından itibaren sizin bazı konularda, bunlar eğitim olabilir, inançlar olabilir veya merak ettiğiniz herhangi bir konu olabilir. Onlarla ilgili daha istikrarlı, daha ciddi davranma ihtiyacını arttırıyor. Belki bir eğitim almayı da düşünebilirsiniz. Venüs ve Mars Koç burcunda ilerliyor olacak ve kariyer evinizde. Dolayısıyla özellikle iş, kariyer ve sorumluluklarla ilgili konularda motivasyonlarınız daha fazla, bu alanlara enerji daha fazla harcıyorsunuz. Kariyer hayatınızda sosyal etkileşimler de artabilir bu dönem içerisinde. Venüs ve Mars'ın Satürn'le yapacağı olumlu açıda gayet istikrarlı bir tutum e, izliyor. Özellikle işiniz, çalışmalarınız ve kariyerinizle bağlantılı konularda daha uzun vadeli ve istikrarlı adımlar atmanız mümkün. Kova burcunun yeni ayı da, yeni ayının enerjileri de hafta boyunca e, sizi yeni girişimler konusunda özellikle kariyerinizle ilgili destekliyor olacak. Bunu rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Hafta başında Ay Boğa burcunda, arkadaşlar biraz ön planda olabilir. Ee, özellikle pazartesi ve salı günü ayın yirmi beşinde Ay İkizler burcuna geçecek ve sizin için biraz geri planda kalma ve dinlenmek için e, ihtiyaç artabilir. E, ayın yirmi yedisinden itibaren hafta sonu Ay Yengeç'e geçince e, kendinize güveniniz biraz artıyor ve kendinizi dış dünyada ifade etmek isteyebilirsiniz. Bunun yanı sıra kişisel bakımınızla ilgilenebilirsiniz, bedeninizle ilgilenebilirsiniz. E, bunlar için de oldukça olumlu enerjiler gündemde olacak sevgili yengeçler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz